Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi oynuyoruz. Fenerbahçe Beşiktaş maçı yapıyoruz. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, oyun planına falan bakmamıza gerek yok. Direktman oyunun bize verdiği kadro ile başlayalım. Başla dedim. Ee, sizlerle birlikte oynuyorum. Bugün yanımda Metehan var. Hemen Metehan'a da bir ulaşalım. Alo.
Buradayım.
Hoş geldin kanka. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Yeneceğimi düşünüyorum sadece. Başka bir şey gerek yok zaten. <laughs>
Kanka bence e, şey düşünme. Hemen erken konuşma. Hiç belli olmaz.
Daha önce de oynadık biliyorsun yani. <laughs>
Biliyorum. Arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte oynamamı da istiyorsanız Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Buradan da söylemiş olduk. Serdar Aziz, Sergio Ramos aldı. Deniz. Kanka hafif bir kasma var sanki.
Aynen hafif arada bir dönme var. O hep oluyor ya.
Ozan. Verdim araya. Geçmedi. Mehmet Ekici. Gol geliyor kanka, hazır mısın?
Ne yaptın? Videoya girince gaza geldin sanki azıcık.
Vallahi videodayken gaza geldim ben bir an.
<laughs>
Şimdi gol yemeyelim de. Aldım onu. Ozan ver araya. Mevlüt. Çıkarttım. Geçmedi. Burak anam be, gol geliyor. Geçmez. Kendin gidecektin orada.
Yok be.
Burak'la gidecektin kanka.
Yok geçmez ki. Ah be.
Geçebilirdim.
Ulan.
Altay hemen başlattık abi. Gustavo. Ver araya. Çok güzel Rodriguez. Yardır oradan. Yardır oradan.
Ay şöyle bir helal.
Yardır oradan.
Ulan çıkmadı be.
Ver araya. Ver. Kaçsana ya. Çok geç atıyor. Çok geç.
<laughs>
Aldım onu.
Ya, düşük, düşük yıldız takımlar böyle oluyor.
Aldım onu. Deniz. Rodriguez. Yapıştır. Hadi be. Dışarı gitti.
<laughs> O da çok uzak be.
Ne oldu?
Çok uzak o da.
Çok uzak aynen. Bir de koşarak vurdum ya.
Aynen. Daha yavaş gidiyordu.
Alırsın, gol geliyor kanka.
Koş koş yanlış verdim.
Aşırt oradan.
Dur dur.
Hadi be kanka, çok erken vurdum.
<laughs> Yok be. Ka- kaleciyi çıkarmadım ama. Kaleciyi çıkarsam goldü o.
Goldü.
Falet. Virar. Ferdi. Ferdi'yi çok kötü yapmışlar kanka oyunda. Normalde daha iyi. Aldım onu. Gol.
Ay.
Hadi be.
Bir.
Sıyırdı direği, yaladı geçti.
Şimdi
Loris Karius zaten yerde. Kaleyi bulsa zaten gol girecek ama kaleye bulmuyor top. Kanka konuş biraz.
çok ne diyeyim? <laughs>
Ozan verdim araya.
Maça odaklanıyorum şey olunca. Şey, atak yapınca maça odaklanıyorum.
Doğru kanka, ben de odaklanıyorum, bazen konuşamıyorum. Verdim içeriye, gol. Hadi be, geçse var ya.
Helal be, of adamsın Karius be. Lan of. Bir an bir şey demeyeceğiz sana.
Bu maç benim yenilmemem lazım.
Sana numara Karius'a.
Yenilirsem kendi kanalımda rezil olacağım. Çok güzel pas. Bok gibi pas. Aldım onu.
Şimdi yenilirsen ve videoyu atmazsan.
Rodriguez. Kanka yenilirsem atmıyoruz, tamam mı? <laughs> Atıyoruz atıyoruz.
<laughs> Bakın bu beşinci video olan hepsini de yendim aslında. <laughs> Yendim de saymadı hani.
Kanka video olunca ben, ben gaza geliyorum, söyleyeyim.
Ben de var ya fena şey oluyorum, kötü oynuyorum söyleyeyim yani de.
Gol geliyor, hazır mısın?
Yok, imkan yok.
Gol gol. Bu atak gol.
Oğlum kanat dolu la. İmkan yok. Yok.
Geçmedi. Geçseydi goldü. Ozan. Aferin Ozan. Adamsın Mevlüt.
Ben de pas veriyorum ya.
Çıkar oradan. Çok güzel. Rodriguez sıyrıl ondan işte. Ondan sıyrılman lazım. Çok güzel. Mehmet Ekici mi? Ozan mı?
Bir çıkamadım ya.
Faul. Faul.
Lan oğlum benim.
Oradan atman lazım. O da faul değilse yok artık yani.
<laughs> Ya ben de kaydım orada.
Yeniyiz. Çok gitti. Çok gitti.
Topa kayacaktım da.
Olmaz. Çok gitti. Belliydi. Başla bakalım kanka. Alırım onu. Alamadım onu.
Ha.
Boateng. Elneny. Burak. Geçmedi Burak.
Ah be.
Falet. Serdar Aziz. Sergio Ramos. Ozan Tufan. Gördüm.
Gol geliyor gibi geldi bana.
Gerdim onu. Çok güzel. Rodriguez.
Gol geliyor.
Baktım ortaya. Orta yaptım ben ya.
<laughs>
Orta yaptım ya.
Bazen bende de öyle oluyor ya.
Kanka bu oyunun bir sorunu ya.
Bana gülüyorsunuz hatta.
PES on sekizde falan olmuyor böyle.
Ya düzeltmeyi sanki biraz azaltmışlar paslardan. Of, gol geliyor.
Olmaz olmaz.
Gol geliyor.
Hayır olmaz.
Ah be, ah be.
Bak nasıl. Akıl firar, nabil dirar demişler değil mi? Mehmet Ekici dokun o topu artık ya. Dokun ona. Gol geliyor.
Vur bakalım.
Tamamdır, çok güzel. Gustavo, Mehmet Ekici'yi gördüm onu. Sen de ver oraya. Çok güzel pas. O geçmedi. Geçseydi çok güzel olurdu. Abi ilk yarı bitti, gol yok. Ferdi alırsın.
Boş.
Çok güzel Mehmet Ekici sen de. Of, o pasa bak be. Ozan gördüm onu. Neden atmadın? Pas veriyoruz, atmıyor.
<laughs>
Mehmet Ekici. Şey Mevlüt.
İşte oyuncular güçlü olunca yavaşlıyorlar.
Faul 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 faul. Çok sert vurdun.
Abi ne yaptı? Oha.
Çok sert vurdun kanka. Dirsek gibi bir şey attın orada. Deniz bir kaleye şut çekti. Şaka yaptım, çekmedi. Gustavo baktı kaleye, verdi. Çok. Abi bu nasıl paslaşma ya?
Yok be. Lan oğlum pas yanlış verdim vallahi pası ya. Aha alır.
<laughs>
Ulan gene kalmış. <laughs> Ya.
Of çok güzel. Mehmet Ekici vurursun. Of faul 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 faul. Atmam lazım artık. Artık atmam lazım. Dur, ne oldu? İnternet yok şu anda Metehan'ın. Neyse biz devam edelim. Nasıl olsa atacağız. Deniz var topun başında. Deniz baktı kaleye. Çok güzel mi gitti acaba? Deniz vurdu. Kötü gitti. Biraz daha sert lazımdı. İlk yarı sona erdi artık. Ben hemen şu telefonu kapatayım. Tekrar bağlanmaya çalışalım. İlk yarı sonucu sıfır sıfır. Güzel gibiydi ama biraz daha zorlandık yani. Atsaydık. Olmadı. Hemen ikinci yarıya başlayalım. Tabi o da gelirse. Video durmuyor, video durmuyor. Devam ediyoruz. Ne yaptın? Alo.
Tamam.
Tamam mıdır kankam? Hadi devam edelim. İnternette bir sorun mu vardı?
Devam. Ama bilmiyorum. Bir şey yapmadım.
Alırım onu, çok güzel.
Aha.
Ver araya. Rodriguez.
O gol geliyor olabilir.
İndir onu. Hadi be. Alırım onu.
Ver pasını. Of geçiyor. Aha.
Tamamdır. Aldım onu. Gustavo. Verdim araya. Çok güzel. Rodriguez sen de çıkart. Çıkart diyorum ama ya.
Tamam. Tamam.
Kanka ilk defa bu kadar zorlandık, farkındasın değil mi?
Aynen.
Dirar. Verdim onu. Çok güzel. Ozan çok güzel Ferdi. Ferdi adamsın Ferdi. Yapıştır ortanı Ferdi. Çok kötü. Çok kötü.
Oh.
Dekkeleydi gollü. Vuramadı. Gustavo.
Bir çıkamadım şuradan ya.
Çıkart. Çıkartmam. Çıkartmam oradan. Dirar. Ferdi.
Her, her defasında da aynı hatayı yapıyorum.
Tekrar Dirar. Serdar. Sergio Ramos. Falet. Gustavo. Adamsın. Oynatıyorum ben şu anda. Hadi be. Erken konuştum. Burak'a verdirme.
Aynen.
Aferin Gustavo.
Bak or ona pas vermeyecektim. Burak'a pas verecektim aslında orada.
Burak'a gitseydi gol olabilirdi.
Aynen. Tam öyle arası açıktı orada.
Çıkmadı.
Ah be çıkartırsın dediydim.
Orta.
Gol geliyor, gol geliyor. O, hayır, öyle olsun. Oğlum adamsın lan Karius.
Ben Karius'a kötü dedim ama hiç de kötü değil. Ozan. Ver artık. on dakika bekliyor.
Oğlum normalde
Offside.
oğlum faul.
Faul mü offside mi?
Ah.
Faul.
Faul hayır faul ne burada falan ne faul var?
Ben de göremedim faulü. Buradan atmak imkansız ya.
O atmazsa da ben değilsin lan. Bir gaza getirelim. <laughs>
Kanka çok gitti şu anda, dışarı gidecek. O kadar çok gitti ki. Bak. Ya orada ya baraja...
Benim de aynı şey oluyor. Gaza getirdim.
Kanka orada ya baraja çarpar ya da dışarı gider.
İşte biliyorum, o yüzden gaza getirdim. <laughs>
Keşke pas verseydim. Dakikalar altmışı gösteriyor. Boateng, Caner. Adamsın Ramos. Bir daha.
Aha.
Hayır hayır hayır.
Ver pasını.
Hayır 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 hayır.
Vur.
Adamsın Altay be.
Ah be. Oğlum offside, offside mi var? Ne var?
Offside mi korner?
Dur offside.
Offside. Olsa bile, gol olsa bile sayılmıyor.
Of be. Biraz daha geride olsa olurdu ama gol bak. Çok ileride olduğu için de vuramadı zaten. Yavaş vurdu.
Bir de dönerek mi vurdu kanka? O yüzden gücü güçlü vuramadı.
Aynen. Evet. Yavaşladı orada durmak için. Aha. Çok güzel gidiyor şu an. Ama
Taç. Sağ kanattan taç atışı kullanacak. Kim var topun başında? Gökhan Gönül. Gökhan fake attı bana. Ljajic verdi. Çok güzel pas. Çok güzel pas.
hadi.
Karşıla onu Ramos.
Of oğlum rövaşata kalktıydı var ya.
Adamsın Gustavo. Abi geliyorlar. Aldım onu.
Ulan takıldı orada bir.
Aldım onu. Oradan yardır işte. Kontra atak lazım. Mehmet Ekici dokun o topa. Adamsın. Geçmedi.
Geride kaldı senin oyuncular.
Geçmedi Falet. Deniz. Faul yok mu? Dirsek attın orada ya.
Yok be.
Adamsın Gustavo. Çok güzel Falet.
Oğlum sende nasıl göz var? Dirseği nasıl görüyorsun orada?
Kanka vallahi ben gaza geldim şu anda.
Oradan yardır.
Uzatmalar açık değil mi ya?
Ne?
Uzatmalar açık mı?
Açık kanka.
Aha. Arası var ya, ah be azıcık daha hızlı olsa.
Dokun o topa. Dirar. Yardır Dirar. Çok güzel. Versen de. Tekrar Dirar. Aşırtma pas.
Koş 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 koş.
Hadi be.
Oh.
Taç bizim. yetmiş ikinci dakikadayız.
Ay, gerideyiz en azından.
sıfır sıfır çok zorlu. Ver artık. on dakika bekleyen şey yapmış Konami. Oyun Fenerbahçe yapmış. Dokun. Adamsın.
Ha.
Kadıoğlu. Ferdi.
Çıktı.
Ferdi. Koş Ferdi. Koşmayan oyuncu yapmışlar ya. Vida. Vida alamaz onu Vida.
O, o pas değil ya öyle. Ver bir daha.
Hutchinson. Atiba. Ljajic.
Ver bir daha. Ver şu araya.
Ah veremez onu.
Hadi be.
Gustavo var orada. Gustavo.
Helal lan. Koş.
Falet. Yardır Falet. Verdim pası.
Yavaş kalıyor.
Mehmet Ekici. Ver ona da. Rodriguez. Baktım ortaya. Kim var? Kimse yok. Mevlüt var. Rodriguez sıyrılma çabası. Dirsek var ama orada da yani. Ona da faul vermezsen.
Oğlum.
Neyse aldık. Ferdi. Ver oraya. Ferdi nasıl pas o ya? Olduğu yerde kırk takla atıyor.
Abi nasıl kasası?
Ferdi. Dirar.
Hadi bakayım.
Çok güzeldi bak.
Faul verdi ve topa kaydım abi.
Çok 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 temizdi kanka. Ozan aldın onu. Ozan. Mehmet Ekici. Gördüm onu. Gol ve ya yaptı harekete bir bak ya.
Yok yok.
Pozisyonun anasını ağlattı ya.
<laughs>
Atağın içinden geçti ya.
Mezbu.
Gustavo. Mehmet Ekici dokun artık o topa. Adamsın.
Ah be oğlum o pas neydi ya? Adam üstüne vurdu bildiğin.
Gol geliyor, gol geliyor.
Ha, gol geliyor ki.
Ortaya baktım.
Vallahi gol geliyor.
Orta geldi.
Ortayı veremeyiz.
Kimse yok. Kimse yok. Bir kişi var.
Ortayı veremeyiz. Ulan koşmuyor ki oyuncular ya.
Adamsın Gustavo. Ramos.
Vallahi koşmuyor.
Gustavo. Abi yapacak bir şey yok artık ona. Gustavo verdi. Mehmet Ekici. Dokun artık. Ozan. Kanka top Ozan'a gelince benim hep aklım şeye gidiyor. Uzaktan gol atmıştı ya. Orta. Yapıştırın artık biriniz ya. Biriniz yapıştırın. Gustavo yapıştırır oradan bak.
Oğlum benim ortası oh, oğlum ona sıçrama be kardeş. Vallahi korktum lan.
Dakika doksan ya bile yoksan.
Sıçrayınca doksan artı gol atarım ha.
Yok artık.
doksan artı gelince doksan artı gelince bana bir ulti doluyor.
Bitti artık. Taçı attıktan sonra bitmesi lazım. Tamam bitti.
Aa oğlum çıkmasaydı ya.
Uzatmaları yapıyoruz değil mi?
Çıkmasa oradan bir orta ver. Yapıyoruz tabii. Hayır ediyoruz.
Hadi başla bakalım. sıfır sıfır bitmesin kanka, bu maçı bırakmam.
Maçı bırakmam. Maç bekle. Oğlum penaltıları açmadın mı?
Açtım.
İyi o zaman bitmez.
Deniz.
Penaltılarla ben zırtlarım da.
Anlamadım.
Penaltılarda ben ayva yerim. Zaten biliyorsun benim penaltıları.
Kanka o zaman şey yapacaksın. Uzatmalarda atacaksın.
Atacağım.
Ben bırakmam söyleyeyim.
O belli zaten, hani sen de atarsın diye dedim.
Ben bırakmam buradan sonra.
Lan oğlum geri...
Gustavo verdim araya, geç. Geçti valla.
Lan alamadı topu ya.
Kimse kaçmıyor abi. Oyunculardan kimse kaçmıyor ya.
Lan aha.
Burak.
Oğlum hadi. Çok faul mü?
Var faul faul faul.
Faul mü?
Faul.
Ne faulü var? Abi bir dakika izleyelim.
Bak bak iyi izle, dirsek var. Bak. Bak gördün mü?
Oğlum ne var, bir şey yok ki ya. İkisi kafa toplamış.
Var var. Var var. Kaleye bir şut gelir mi? Bak orada Gustavo bomboş Gustavo. Aldım Gustavo. Verdim Ozan. Tekrar Gustavo. Çevir bakayım. Adamsın. Şimdi Deniz. Deniz baktım.
Lan. Oh, lan almasana topu.
Abi nasıl faul yok?
Aha lan faul vermedi. What? Nasıl faul vermedi harbiden ha?
Bak sen de faul diyorsun değil mi? Mehmet Ekici baktım kaleye yapıştır. Gömçür. Hadi be.
Ya.
Dakika yüz.
Arda sol. Lan. Yanlış yaptım vallahi.
Yüzüncü dakika. Lens. Gol sesi çıkmadı.
Helal.
yüz dakikada gol yok.
Ver pasını oğlum. Ne bekliyor lan bu?
Elneni. Lens. Karşıla onu Ramos.
Lan oğlum pas verecek.
Ramos kalk Ramos.
Pas verecekti ya.
Kanka hatalar var. Çok hata var pes yirmide. Gerçekten çok hata var.
Ya ben pesim o kadar hoşuma gitmedi, ben söyleyeyim bak.
Benim de gitmedi.
Bir de çok fazla çok fazla donma var ya. Şey yani oyunda değil. Direkt şeyde çok fazla donma var.
İnternette.
Çok bekliyoruz. Yok ya, oyun oyun şeyinde değil.
Anladım anladım anladım.
Menülerde falan sürekli yük, sürekli canlı yükleniyordur falan falan.
Şimdi anladım kanka.
Ağır yani bir ağırlık var.
Yapıştır. Tüh.
Lan!
Uzatmaların ilk yarısı bitti. Yine sıfır sıfır. yüz on beş dakikada gol sesi yok.
Oh iyi oldu. Bir dakika. Fauller. Oha altı tane faul yapmışım lan.
Dur yanlışlıkla geçtim ben. Burada varmış zaten.
Olmuş. Top kesme falan filan.
Kaç faul? Top kesmeye baksana, top kesmeye.
Ben de bakalım. Nereden baktın lan?
Bak en aşağıda doğru. Ortada mı?
Ha ha aynen aynen.
kırk dörde otuz dört kanka.
Top top. Sen daha iyi kesin. Ortada dört iki.
Kanka ikinci yarıya hemen başla. Başla hemen ikinci yarıya.
Bak benim kurtarış dört, senin sıfır.
Benim kaleye top gelmediği için sorun yok.
Ben bir tane bir tane getirtirim. Bir tane getirtirim.
Onda da tam getirtirim diyorsun.
Aynen.
Aldım onu. Rodriguez ver araya. Çok güzel pas. Çok güzel pas. Mevlüt koş.
Koş.
Mevlüt koş. Adamsın Mevlüt.
Koş.
İçeride kim var? Mevlüt çevir. Ya Mevlüt dışarıya çevireceksin ya.
Oo.
Dışarıya çevirse Ozan vardı orada. Ozan dokunurdu o topa. Neyse geçti artık. Deniz indir. Adamsın. Kim o? Mehmet Ekici. Ver artık Mehmet, bir saattir ne bekliyorsun ama. Boateng. Burak.
Koş, koş kanattan.
Ramos. Dokun artık ya.
Koş kanattan artık.
Alırsın onu. Çok güzel.
Ya bir kanada çıkamadım.
Serdar Aziz. Dokun o topa. Ya nereye atıyor bu ya? Adamsın Dirar. Akıl firarına bildirar. Verdim oraya. Ferdi. Geç artık Ferdi. Geç artık ya.
Tamam.
Ramos. En geriye Altay. Son artık yedi dakika. Gustavo. Mehmet Ekici. Kaç artık.
Of.
Geçirmedi onu ya. Ljajic. Hutchinson. Alırım onu. Gustavo çok güzel.
Ah vermedi pası ya.
Ozan. Bırak Ozan. Çok güzel. Mehmet Ekici. Dokun artık. Oha.
Ah be.
Bıraktım. Bıraktım.
Bak.
Bırakmadı lan. Ya bırakacaktım, oradan free kick kullanacaktım.
Koş artık. Koş.
Aldım onu. Gustavo çok güzel. Gustavo ver pasını. Bırakmıyor abi. Yapacağım hiçbir şey yok. Bırakmıyor adam.
Abi koşmuyorlar. Şuna bir baksana.
Gustavo dokun. Kanka koşmuyorlarsa koşturacağım.
Şunlara bak ya, yürüyorlar.
Deniz dokun. Ya Deniz yaptığın işe bir bak ya. yüz yirminci dakika artık penaltılarda e, kazanan belli olacak.
Aynen. Of ben gittim abi ya. Abi ben gittim ya.
Kanka is- istesek yapamayız bak.
Ya biliyorum ya.
İstesek yapamayız.
Vallahi yapamayız. Yapamayız.
Paslara falan bak, top kesmeler.
Şimdi
Hemen penaltı atışları da kanka, video çok uzamasın.
neyse hadi.
Evet söyle.
Ya ben, ben yenildim ki. Dur.
Hiç belli olmaz.
Arkadaş tamam ok de geç ya. Ok de geç direkt. Hiç baş şey yapma.
Hiç belli olmaz. Dur yanlış yaptım.
Boş ver. Yalnız benim
Bak tribünler Fenerbahçe taraftarı ile dolu. Topun başında
bir şey mi? Bence daha gerçekçi olması lazım ya. Karius. Sen kullanıyorsun ki.
topun başında Yeri Rodriguez.
Hadi bak.
Hangi köşeye atsam?
Ya ben gideceğim.
Hangi köşeye atsam? Yapıştır bakayım buraya. Yapıştır. Abi ben sola attım ya.
Biliyordum, biliyordum. <laughs>
Kanka vallahi sola attım bak. Videoda izlersin. Sola attım ben.
o, o da benim şansım.
Of Burak of. Topun başında Burak Yılmaz. Kalede Altay. Hangi köşeye atacak? Buldum tamam.
Abi biliyordum ya.
<laughs>
Gitti. Maç gitti abi. Maç bitti.
Gitti. Yok o kadar da değil ya. Ben yine altı şey yapamam bilmiyorum.
Altay. Şuraya gömçür çocuğum. Altay yapıştır Altay. Zıba Altay. Karısı Mahvet Altay. Yok artık abi.
Yes be!
Vallahi yok böyle bir şey.
<laughs> Ay ya oğlum. Bugün şanslıyım.
Kanka videoya bak, attığım yerlere inanamazsın. Ama nedense çıkartıyorsun ya. Alırım onu. Adamsın Altay.
Hadi be. Ulan sol, sol köşeye atayım dedim.
Hala şansım var. Hala şansım var.
Sol köşeye atayım.
Atamazsam bitiyor mu? Yo, bir şansım daha var galiba.
Atamasam bitmiyor. Aynen.
Mevlüt at artık onu. Köşenin dibine kadar soktum Mevlüt. Adamsın.
Ters köşe.
Adamsın Mevlüt. bir bir. Kaçırırsam berabere. Alırım onu. Alırım onu. Allah atamadı. Vallahi atamadı. Ballıyım abi.
Yok böyle bir şey.
Şu anda skor berabere. Eşit. Mehmet Ekici mi o? Altay bakmıyor. Altay korktu biraz. Atamaz bu salak dedi. Mehmet Ekici bu köşeye atacağım. Zıba Mehmet. Direğe falan vurma. Lütfen. Yukarıya gitmesin. Adamsın.
Ya hep ters.
Öndeyim. Demek ki maç bitmiyormuş. Pes etmek yok. Devam. Kim bu? Göremedim. Neyse bu köşeye atacak nasıl olsa. Tüh. Yedik.
Tamam.
Abi kaçırırsam vallahi çok kötü olur. Gustavo at artık bir şeyler yap. Gözünü seveyim ya.
Aynen.
yüz yirmi dakika gol atamadı, bari bunu at ya. Gustavo yap bir şeyler ya. Gol. Gol.
Ya hep aynı köşeye <laughs> attım ya.
Atamazsam biter. Elneni var topun başında. Kalede Altay. Alırım o topu. Alırım o topu. Alırım o topu. Aldım mı? As ya.
Hayır. Oh.
Alamadım o topu.
Oh. <laughs> Oh.
Alamadım o topu. Alamadım. Hadi Ozan. Hadi. Kanka bu maç çok heyecanlı. Vallahi çok heyecanlı.
Evet.
Ozan. Yine aynısı Ozan. Hadi Ozan. Ozan aferin Ozan.
Dedim ortaya atar.
Aferin Ozan.
Ortaya atarsın.
<clears throat> Sessiz Gol. Alırım onu ve biter.
Bak ya, bak ya.
Ve biter.
Maç bitti ya.
Ve biter.
Allah kahretsin. Oğlum ben biliyorum penaltılarda şanssızım ben.
Ve biter. Kazanan Fenerbahçe. Kaç kaç kanka? dört mü?
Of be.
dört üç mü?
Kaç kaç bilmiyorum.
Geç, geçelim mi burayı? Bir ya dört üç kanka.
Bir saniye.
Maçın adamı da Luis Gustavo olmuş. Bu videoda burada sonlandıralım.
Of be.
Değil mi kanka?
Tamam.
Var mı bir diyeceğin?
Biliyorum. Var rövanş.
Ne diyeceksin?
Rövanş. <laughs> Tabii şimdi değil.
Kanala abone olun falan desene. <laughs>
Ha o da doğru bak. Onu dediğinden hadi. <laughs>
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Görüşürüz.